P U B G Mobile oynuyoruz. Biraz keskin nişancı modunu açayım dedim. Şöyle de küçük bir yere atlayalım. P U B G Mobile oynayalım dedik. İki haftadır video gelmiyordu. Biraz şöyle bura tarafa inelim. Küçük evlerin olduğu yere. Hadi buradan bir A V M çıkar inşallah. Hadi A V M çıkart biz de buradan. İki haftadır video gelmedi. Bu arada P U B G'ye yeni bir harita geldi. Hiç sevmedim yeni haritayı da. Onun için videosunu da çekmek istemedim. Lan buna bak. Evlere bakın. <laughs> Harita sevmedim. Çok gıcık bir harita. altı x güzel oldu. İlk yardım kiti güzel oldu. Kask dört x. Ne oluyor lan? Dürbün, dürbün olsun burası. E bir de silah verirsin. Şimdi silahsız olmaz. Verdiği silaha bak ya. Yakıt bidonunu aldım. Ya bak şunun verdiği silaha ya. Güzel silah versene abicim. Ne yapıyorsun abicim ya? Arkadaşlar çok gıcık. altı x ve dört x iyi bence. Bence de iyi. Şimdi ondan önce ikinci seviye kask güzel oldu. Şurada balkonda el bombası var. Hemen alalım. Aldık. Bu ev bitti. Şu ev... Ya önceden bir ses alıyorum ben. Bu ev bitti. Şu ev bitti. Evet, ses aldım doğru. Nereden geliyor ses? Daha daha. Abicim ne yapıyorsun ya burada? Korkuttun abi. O sekiz x, sekiz x. Hayır demem ya. İlk yardım kiti. Şimdi şuradan bir lootumuza bakalım şimdi. dört x'i atalım. sekiz x'i alalım. Harika. Harika. Bir anda şans geldi. Bir de güzel bir silah versen diyorum. Verdiğin silahlar güzeldi. Lan dolu adam zannettim lan. Bir sis bombası alalım. Lazım olur. Güzel bir şeyler ver. Tamam sekiz x güzel. altı x güzel. Hadi. O bu. O buyu alırım. Alalım.
Ama sen bize güzel silah vermeyeceksin herhalde. Of, sekiz açtım. Şuna bak ya. Abiciğim bir keskin nişancı tüfeği versen diyorum. Gene bir inceden ses alıyorum. üç eve baktık. Şu eve de bakalım. Şu küçük kulübeye bakalım ilk önce. Gitsene abi ya. Heh, şimdi güzel oldu işte bak. O bunun yerine alırım ben bu silahı. Çünkü bayağı bir vuruyor. Ağrı kesici ver. Sargı bezi ver. altı x ya. Her yerde altı x var. Şuraya bak. Şansa. M K on dört. Ben buna hayır der miyim? Kesinlikle demem. Güzel loot çıktı mı dersiniz? Ben çıkmadı gibi. Bu adam buraya da bak. dört x almayacaktım. Neyse kalsın kalsın. Ruins'e doğru gidelim. Araba da bulursak güzel olur. Araba, araba, araba. Alan geliyor. Araba, araba yok mu? Araba, araba. Seviye üç bir şey versen. Tamam, ondan bende var. Yakıt bidonu her zaman lazım olur. Aldık mı? Aldık. Ses çıkmadı lan. Şöyle bir buralara gözleyelim bakalım. Bakalım neler var. Şöyle bir sıkalım, ses yapalım. Nasıl olsa mermimiz bol. Kapı kırıldı. Amacım kapıyı kırmaktı. Şimdi hemen geçelim M K on dörde. Şu evlere bakalım. Şöyle gitmemiz lazım bizim. Ne kadar çabucak azaldık mı ya? Bekleyin, birbirinizi vurmayın. Katiliniz geliyor. Hadi. Kapıyı nasıl kırmışsın? O bu var. Ağrı kesici lazım olur. Enerji içici tabii ki de alırım. Bu kadar mı? Burada ne var? dört x. Lan her yerde de dört x var lan. Bence şu arkadan gelen var.
Arkadan gelirler. Arkadan gelecekler. Ne yapıp ne edip arkadan gelecekler onlar. M yirmi dört, ben ne derim buna? Harika derim işte. Bu da her karşıma çıkıyor ya. M yirmi dört ve M K on dört. Süper bir ikili. Lan sıkmak istemedim ben. Bir A V M çıkmadı ama ya. Kötü ettim bunu da. Alana da gidelim. Çok az kişi kaldı ya. on beş kişi kaldı. Arkadan gelen olur mu ya? Şöyle bir bakıyorum da hiç kimsecik yok. Bu gidiyor mu Ömer'e buraya? Vallahi gitti. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Bana mı öyle geldi? Gidiyor Merve. Boş vereceğim yok. Ama adam yok ya. Adam yok. Adam yok. Adam yok. Kulübeye denedim de. Biri vardır diye. Hiç kimsecikler yok. Evet, geldik alanı mükemmel bir yere verdi. Dağın tepesi. Çok severim. Dağları çok severim. Ya şu Juan Zim sıfır altı herkesi vurdu ya. Seninle karşılaşacak. Dur. Karşılaşacak seninle. Seni öyle bir alacağım ki headshot'tan. Kafadan. Şuradan çıkalım bir. Dağın tepesine esir alalım. Aşağıdan gelenleri esir alalım. Yukarıdan gelenler. Alanı öbür alanı nereye verecek? Bazıları alan, alan dışında kalarak ölüyor ya. Abi ölmeyin ya. İyi bakın kendinize. Ses ver. Ses var. Hafif bir kasma oldu. Ses mi vardı, bana mı öyle geldi? Şöyle bir bakayım. Lan buradan her yer görünüyor lan. Manzaraya bak be. Aa. Bu manzarada hiç kimse yok mu şimdi? Ayıp ettin. Şuna bak ya. Abi şuna çıksana. Buraya çıkamıyor ya. Hiç kimse yok mu şimdi burada ya? Abi neredesiniz siz?
Kesin birileri buraya gelecek. Tepe çok güzel diyecek. Burayı ben kapayım diyecek. Kimse yokken. Yedirir miyim lan? A V M var birinde. Dikkatli ol bak. Lan dokuz kişi geldi lan. Kaldı. Abim oraya yatılmadı. Şöyle. Aha biri sıktı. Aha heyecan başladı. Kime sıktın? Neredesin? Kıpırdama oldu orada bir. Yok dalmış. Aha. Ateş. Neredesiniz ya? Ağaçlardan görünmüyorsunuz ki. Evlerden mi geldi? Bana değil herhalde. Burada iki kişi. Aha arkadan. Gördüm adamı. Ay canım benim. Oha. Oh my god. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Hayır. <laughs> Anlamadım ben böyle bir şey. Nasıl vurdu beni ya? Ya. Adamda A V M var. Tek atar tabii. İlkten vuracaktım ben. Arkadaşlar. Kötü geçti. Gene kötü geçti. O adam ben alırdım da. Ya şuna bak, adam lootuma bakıyor bir de. Al al. Her şeyim vardı. Çok kötü oldu ya. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şanssız.